Herkese merhaba. Acemi Anne kanalına hoş geldiniz. Bugün size kangurumuzu tanıtmak istiyoruz. Sizden çok fazla bu konuyla ilgili soru geldiği için bunun konuda ayrı bir video çekmek istedik. Ayrıca da bahar geldiği için hem gönlümüz açılsın diye de dış mekana geldik. Dışarıda bir video çekeceğiz. Bakın bakalım kangurumuzu nasıl kullanıyoruz, ne işe yarıyor, hangi aydan itibaren kullanmışız.
Seçerken en önem verdiğim nokta ergonomik olmasıydı. Hem bebek için ergonomik olması çok kritik, kalça ve omurgasına zarar vermemeli, kalça çıkıklığına sebep olmamalı. Hem de kanguruyu taşıyan anneler babalar için bel ve omuz ağrısına sebep olmamalı.
Kangurumuzun modeli ergobaby 360. 360 olması sebebiyle Deniz'i hem kendime baktırabiliyorum hem karşıya baktırabiliyorum. Yandan kalçamın üzerinde de taşıyabiliyorum ve sırtımda da taşıyabiliyorum. Ama ben şu ana kadar sadece önümde hem karşıya hem kendime baktırarak kullandım. Deniz 3-4 aylıkken 5 kilogram olduktan sonra içi dönük olarak kullanmaya başladım. Kanguruyu takarken önce belimi iyice sardığımdan emin oluyorum. Emniyet kemerini de mutlaka üzerine geçiriyorum ki güvenliği için çok çok kritik ve iyice sıkıyorum. Deniz'in kemerlerini de takıyorum bundan sonra ve arkadan da emniyet kemeri var. Bunu da düzgün ve doğru taktığımdan mutlaka emin oluyorum. Daha sonra kollarımdan uzunluğunu ayarlıyorum ve yine en önemli kriterlerden bir tanesi Deniz'in kalçasını ve bacaklarını düzgün bir şekilde kanguruya oturttuğumdan iyice emin oluyorum ki ergonomisi açısından çok kritik. Deniz'i kanguruya taktığımda aslında emzirebiliyorum da. Diyelim kanguruda gidiyoruz ve birden emmek istedi. Kangurudan çıkarmadan kangurunun belini aşağıya doğru biraz indiriyorum. Deniz'in seviyesini aşağıya indirmek için kollarımdan biraz gevşetiyorum ve Deniz'i tam emebileceği hizaya getirerek üzerine de bir örtü kaplayarak çok rahat emzirebiliyorum. Kangurunun üst kısmında bir de örtüsü var. Bunu bazen emzirirken etraftakiler görmesin diye de kullanıyorum. Tabii yanlardan da kapatıyorum hırkamla ya da bir şalımla. Ya da yağmur yağıyorsa, hafif çiseliyorsa hemen üzerine örtüyorum ki Deniz ıslanmasın. Aynı şekilde önümüzdeki yaz aylarında güneşten korumak için de bu şekilde kullanabilirim belki. Bunun yanı sıra karşıya baktırmaya Deniz 6 kilo, 6-6,5 kilo olduktan sonra 5. ayından sonra başladık. Bunun için düğmelerinin yerini değiştiriyorum. Çünkü karşıya bakarken ya da bana bakarken ergonomisi farklı olduğu için daha rahat etsin diye düğmelerini farklı konumlandırmak gerekiyor. Bu şekilde de yine Deniz'i koyduğumda en önem verdiğim noktalardan biri Deniz'in çok rahat olması, kalçasının doğru oturması çok çok kritik. Buna çok dikkat ediyorum. Ve Deniz rahatsızlığını belli edene kadar bu şekilde taşıyorum. Genelde 10-15 dakikayı da geçmemeye çalışıyorum.
Aslında karşıya baktırmayla ilgili çok fazla şey okudum ve çok fazla itiraz aldım sosyal medyada farklı annelerden, bu konuda eğitim almış olanlardan. Ben de çok araştırdım. Hem yurt dışından hem yurt içinden farklı farklı makaleleri çok detaylı bir şekilde okudum. Ve 10-15 dakikanın bebeğe hiçbir zararının olmadığını öğrendim okuduklarımdan, araştırdıklarımdan. Bu nedenle Deniz istediği sürece 10-15 dakikayı geçmemek koşuluyla karşıya baktırıyorum. Bunun dışında dikkat ettiğim bir iki nokta var. Eğer Deniz'in üstünü kalın giydirdiysem bir katını çıkarıyorum. Çünkü bir katta kanguru geliyor ve çok sıcak olabiliyor. Yine bununla birlikte kanguruya taktığım zaman bacakları yukarı sıyrılabiliyor. Kanguru ile çıkacaksam daha büyük ve daha uzun pantolonlar giydirmeye dikkat ediyorum.
Kangurumuzun tanıtımı için bizden bütün bilgiler bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz her zaman olduğu gibi beğen tuşuna basmayı unutmayın. Benzer videolardan haberdar olmak için de sağdaki ya da aşağıdaki kırmızı abone ol butonunu kullanabilirsiniz. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip etmek isterseniz Acemi Anne TV hesabını ziyaret edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bye yapalım. Hoşça kalın.